Hadis rivayeti zanna dayanıyor da, şimdi ben size ispat edeceğim bunu inşallah. Ali Veli'den, Veli sahabeden, sahabe de Nebi'den şöyle bir şey nakletti. Adil olması gerekir dedik az önce ve yalancı olmaması gerekir. Aynı zamanda öyle şartlar ileri sürmüşler ki şimdi ilk bakışta sizi hayran bırakır. Dersiniz ki ne güzel şartlar ileri sürmüş. Ayakta bevletmeyecek, baldırı çıplak gözükmeyecek, gözüktü mü onun yani güvenirliği kaybolur. Hatta hayvana bile yalan konuşmayacak, yalancı birisi olmayacak. Hayvanı bile aldatmayacak. Bu gibi özelliklere haiz birisi olacak bir kimse hadis rivayet edecekse. Sağlam bir temele oturduklarını zannedersiniz. Fakat sahabeye geldiği zaman sahabe bu insanlardan sayılmıyor, biliyor musunuz? Sahabenin hepsi udul. Ne demek? Yani adildir. Hiçbiri yalan konuşmaz. Ve şu uydurma hadisi de kendilerine bir itikat aracı olarak, inanç aracı olarak hadisin temelini oluşturmuşlar. Demişler ki, sahabem gökteki yıldızlar gibidir. Hangi birine uyarsınız sizi doğruya götürür. Şimdi ilk önce bu hadis zayıftır. İkincisi, sizin bu söylediğiniz Şia'dan ne farkı oluşuyor ki? Yani Şia da kendi imamlarını masum, hatasız olarak görmüşlerdir. Siz de sahabeni hatasız olarak görmüş oluyorsunuz bununla. Ve aynı zamanda şöyle bir düşünceye sahipler. Sahabe tanımından yola çıkarak. Sahabe tanımı da bir trajik bir tanım. Derler ki Nebimizin döneminde yaşamış ve inanmış her şahıs sahabedir. Bu kategoriye artık Ebu Süfyan'da, Muaviye'nin de dahil ederek ve hatta dahil etmekle de kalmamışlar. Öyle bir kutsama yapmışlar ki mesela bir örneğini vereyim. Ömer İbni Abdülaziz sahabe değil. Bu adam tabiinlerden, Emevi emirlerinden birisidir ki böyle bir adil zat ki hatta Emevilere nefret eden Şia bile bu şahsa saygı duyar, adaletine, güvenirliğine. Gerçekten de iyi bir zattı. Şimdi bu zatla Muaviye'nin bir örneğini, yani faziletini gelip de bir hadisçiye soruyorlar. Bir haşevi, yani rivayet Abdullah İbni Mübarek'e. Diyorlar ki Muaviye mi daha faziletlidir yoksa Ömer mi? Ömer bin Abdülaziz. Ömer bin Hattab değil, Ömer bin Abdülaziz. Ömer kendisi zaten sahabe.
Abdullah bin Mübarek diyor ki, Muaviye Nebimizin yanındaki gezerken atının tozu, burnundaki tozu bile Ömer bin Abdülaziz'i gibilerinden daha hayırlıdır. Ömer bin Abdülaziz'den ve onun gibilerinden daha hayırlıdır, daha faziletlidir, daha üstündür. Bakın, bırakın Muaviye'nin kendisini de, onun bindiği atın kendisi de değil, onun burnundaki tozu böyle kutsamayı görüyor musunuz? Yani bu kafaya, yapısına sahip olan insanların yanında o dönemde siz herhangi bir hadisi eleştirme cüretine sahip olabilir miydiniz? Yani herhangi bir laf söyleyebilir miydiniz? Muaviye bakın büyük günahlar işlemeyecek. Yani yalan konuşmayı bırakın. Yani sıradan ayakta bevletecek birisi, eden birisinin güvenilirliği kayboluyor. Ama Muaviye gibisi, bırakın diyelim ki sahabe o dönemde kendilerini savaşta birbirlerini katletmişler. O başka bir konu. Herhangi bir sebep olmadan, sebepsiz yere bir insanı öldürmeyi bile teşebbüs eden bir zat. Hucur bin Adi, Bedir sahabe ve onun heyetini öldürüyor. Herhangi bir sebep yok ortada. Ehli Beyt'in, yani Nebimizin neslinden olan Hasan'ı öldürttürüyor. Ve bu adam hadis konusunda yalan söylemez diyorlar. Neden? Çünkü bir isnat, bir sebep de ortaya koyarak derler ki, bu haşeviler derler ki, sahabe neden yalan söylemez? Çünkü şöyle bir hadis nakledilir, mütevatir derecesinde diyorlar. Diyorlar ki, ve men kezebe aleyye mutaammiden felletebevve mek'adehu minen nar. Yani benimle ilgili kasıtlı herhangi bir şahıs yalan söylerse benim adıma, o insan cehennemdeki yerini hazırlasın. Bunu sahabe biliyordu. Bu yüzden de hiçbir sahabe yalana, onun adına bir rivayeti yalandan teşebbüs etmedi. Peki bunu ondan sonrakiler bilmiyorlar mıydı bu hadisi? Peki böyle bir şeye inanıyorlarsa, bunun aynı ifade, bakın benzer bir ifade var. Kur'an-ı Kerim'de Nisa 93. ayetinde şöyle diyor Rabbimiz. Ve men yaktul mu'minen mutaammiden fecezahu cehenneme haliden fiha.
Der ki Rabbimiz, kim bir mümini öldürürse hiçbir sebep olmadan ortada, o cehennemdeki yerini hazırlasın. O orada devamlı kalacaktır. Ve gadiballahu aleyh. Allah ona gazap etmiştir. Ve la'ane. Allah ona lanet etmiştir diyor. Şimdi bu ayeti gören, bilen bir insan, okuyan bir insan, hadis, yani bunu yapan, okuyup da bilen bir insan adam öldürüyor. Hem de sıradan bir insanı değil, müminlerin en faziletlilerini öldürüyor. Fakat Nebimiz adına herhangi bir hadis nakletmiyor diyorsunuz, öyle mi?